Uludağ İçecek aslında yüz yılı aşkın e, süredir faaliyet gösteren yüzde yüz e, Türk sermayeli bir işletme. F M C G alanında e, çalışıyoruz. E, Uludağ İçecek olarak Uludağ ana markası altında yedi kategori, on iki marka, elli altı değişik ürünle iç ve dış pazarda faaliyet gösteriyoruz.
Bir B P M arayışına başladık ve yolumuz Paperwork'le de kesişti. E, masada birçok ürün vardı açıkçası. Araştırmalarımız neticesinde Paperwork'ün daha doğru olduğunu düşündük.
Güncel teknolojilere daha e, uyumlu oluşu, e, S D K sayesinde farklı yazılımlar içerisinde gömülerek e, B P M çalıştırma e, ihtiyacımızı da karşılıyor oluşu. E, bu da e, en temel kriterlerimizden bir tanesiydi.
PaperWork seçmemizin nedeni bu tamamen kendi içimizde kolayca geliştirilebilen, düşük kodlamayla geliştirilebilen ve diğer sistemlerle kolay entegre olabilen bir yapı.
Başta İ K iş süreçleriyle başlayan dijitalleşme e, serüvenimiz tedarik zinciri süreçleri, Ar-Ge kalite gibi birçok alanda kullanmaya e, başladık.
İ K öncelikli başlandı projeye ama gün sonunda, e, tüm iş birimlerinde bunlar yaygınlaşacak. Bizim hedefimiz mümkün olduğunca süreçlerin dijitalleşmesi ve bunun faydalarını görmek istiyoruz.
Paperwork'ten önce süreçlerimizi global bir E R P yazılım e, cloud üzerinde, platform üzerine yürütüyor ve yönetiyor, yönetiyorduk. Ee, özellikle e, kurum bazlı gelişimleri takip etmekte zorlandığımız yerler söz konusu oluyordu. Diğer platformlarla entegrasyon yetkinliğinden yoksun olabiliyordu veya çok pahalıya mal olabiliyordu.
Paperwork'te halihazırda şu anda S A P ile entegre durumdayız. E, İş zekası ile entegre durumdayız, Qlik Sense'le. E, sahada operasyonel anlamda e, yürüttüğümüz uygulamaların başında P D K S yönetim yazılımlarıyla entegre durumdayız. E, ve non-S A P S A P çözümleri, yani third party yazılımlarla beraber entegre durumdayız. E, bu entegrasyon e, ailesi e, her geçen gün büyüyor.
E, malum pandemi şartlarında işte izolasyon, temas, evden çalışma süreçlerinin olduğu bir dönem. Burada paperwork bizde bu süreçlerin kesintisiz ilerlemesinde bir başrol oyuncusu olduğunu söylemek istiyorum. Çalışanlarımız pandemi dönemi, döneminde kiminle temas olduğunu, kimlerin izolasyonu alınması gerektiğini de paperwork sayesinde halletmiş olduk.
E, bu konuda da gerçekten memnuniyetimizin arttığını söylemek isterim.
Paperwork'ün kullanımı, eğitimi e, evet kolay. E, çünkü H T M L beş arayüzü üzerinde kurulmuş bir mimarisi var. E, yalın ve kolay kullanımda ekranlar tasarlayabiliyoruz ve kullanıcılara e, kolay bir şekilde eğitim verebiliyoruz. E, parametrik ve dinamik altyapısı sayesinde e, devreye alınmış süreçlerin bakımları da, onarımları e, ve uyarlama gereksinimleri e, danışman desteği olmadan e, kendi içimizde yapabiliyoruz.
Mesai saati demeden, hafta sonu demeden kendilerine ulaşabiliyoruz çağrı merkezlerinden ve çok uygun servis seviyelerinde desteklerini alıyoruz.
E, Paperwork'ün kurumumuza sağladığı kazançlar e, iş süreçleri yönetimi sayesinde işte insan hataları azaldı, iş yapanlar arasında iletişim e, dijitalleşti diyebiliriz. E, iş süreçleri daha etkin, daha verimli ve geriye dönük raporlanabilir oldu. E, ayrıca süreç hedef yönetimi, performans yönetimi, süreç optimizasyonu, yetkinlikleri e, kazanımlarımız oldu. E, kağıt bazlı iş süreçlerimiz dijital ortama e, taşınmaya başladı. Yüzde seksen danışman desteğimiz neredeyse şu an sıfıra geldi.
Genel manada baktığınız zaman insanların mobil bir şekilde yedi yirmi dört süreçlerini ilerletebildiği bir ortam.
Hem zaman, hem geliştirme esnekliği, hem verimlilik, hem de süreç takibinin e, yetkinlik artımının yapıldığını söyleyebilirim. Tüm süreçlerimiz tek bir platformda olmuş olması bizim için çok büyük bir avantaj oldu.
Gelecekte robotik süreç otomasyonu R P A ile birlikte uçtan uça uyarlama gereksinimi duyulan tüm iş süreçlerimizin dijital dönüşüm projelerini Paperwork'te yapmayı hedefliyoruz.
PaperWork de bu konuda açık bir ürün olduğu için diğer sistemlerin onunla konuşması, onun diğer sistemlerle konuşması sorun olmadığı için aktör olarak insan olmuş, robot olmuş çok bir farkı olmuyor. Dolayısıyla güzel projeler yapmayı umuyorum.